Hmm, bu biraz zor olacak gibi.
Görüyorum ihtiyacın var.
Evet.
Ne yapacağız?
Recep İvedik felsefesi.
Ya senin ben amı... Ee, Efes, videoyu durdurur musun bir rica etsem?
Tabii.
Şimdi e, hatırlarsın ki e, geçten çalıştığı işlerde her zaman bir müşterinin tarafında olma vardı ama bu işte müşterinin tarafında değil. Çünkü bir sağlık sektöründe çalıştığı için müşteriye daha fazla para harcatmak istiyor olabilir mi sence?
Oğlum ne anlatıyorsun ya?
Ben ne bileyim amına. E, Efes, video için şöyle bir kapak düşünüyorum. Sence nasıl?
Oğlum önce videoyu tamamlasaydık ama.
E, onu onu hallederiz ya. Ne, ne diyorduk en son?
Selamünaleyküm.
Aa, bu da bu kadar da Efes. O zaman e, ara verelim mi?
Ara verelim bir. Yarın görüşürüz değil mi?
Aynen aynen ya. E, yarın görüşürüz Allah'ın izniyle. Ben gidiyorum. Alo.
Oğlum neredesin sen? Kaç hafta oldu? İki hafta oldu neredeyse ya.
Ne iki hafta oldu lan?
Oğlum video vardı ya. Son gün artık bir tamamlamamız lazım videoyu.
Ha, onu ha- onu hallederiz ya. Tamam, tamam, geliyorum ben. Çay alıyorum ben.
Oğlum daha daha metnini yazmadım. Daha editini yapacağım oğlum.
Ya, ta ta ge- geliyor tamam geliyor. Geliyorum. E- Efes bir şey diyeceğim.
Efendim.
Oğlum biz bunu çektik de yayınlamasak mı lan biz bunu? Oğlum bok gibi oldu lan.
Asiktir. Ah, bu çektiğim en zor video olacak. Hepimiz illaki Recep İvedik filmleri ile denk gelip izlemişizdir. Küçükken bu osuran adama hepimiz gülüp geçtik ama felsefesini çözemedik. Bugün önce bu depresif ve yalnız insanı yani Recep İvedik üçlemesini inceleyeceğiz. Ondan sonra Recep İvedik dört, beş, altı ve yedinci filmlerinin hak teorilerine geçeceğiz. Şimdilik ilk Recep İvedik yani Recep İvedik biri inceleyelim. İlk sahnemizde Recep İvedik yolda ve ünlü otelin sahibi cüzdanını düşürüyor. Recep İvedik iyi kalpliliğinden cüzdanı çalmaya çalışan homeless'ı başından def edip cüzdanı alıyor. Diğer sahnemizde Türk aile yapısı ve Balkan aile yapısından örnekler görüyoruz bu evde. Recep İvedik'in ikonik turuncu gömleği hevesli olmayı, mutluluğu, yaratıcılığı, kararlılığı, başarıyı, cesareti ve enerjik olmayı simgeliyor. Otel sahibinin cüzdanını vermek için çıktığı yolculuk sırasında Recep İvedik yolda kalan iki kız görüyor. Sadece yardım etmek için aküsünü veriyor. Bu da Recep İvedik'in yardımsever biri olduğunu açıklıyor. İleride Otostop ile Karaambar Kamyoncular Derneği ile karşılaşıyor ve kendisi bu derneğin üyesi olmak için çeşitli testlerden geçiyor. Aslında kendisi çok rahat başka bir yerde yemek yiyebilirdi. Ama kendisi bir yerin üyesi olmak istedi. Bu da Türkiye'nin savaşlarda gruplaşmalardaki kendine bir yer bulmak için savaşmasını anlatıyor. Recep bir şekilde yine yola çıkıyor. Kamyoncu arkadaşıyla. Arkadaşı Recep'e farklı yoldan taciz ediyor. Bunu bir erkek yaptığı için iki misli sinirleniyor. Bu da Recep'in homofobik olduğunu gösteriyor. Recep bir şekilde otele ulaşıyor. Resepsiyona başvuruyor. Resepsiyon ben bırakırım deyince Recep güvenmiyor. Resepsiyonun cüzdanı çalacağını, yani kendi deyişiyle indiregenli yapacağını söylüyor.
İndirakandi yapacaksın değil mi? Çaka.
Bu da Recep'in güven problemlerinin olduğunu gösteriyor. Recep otel sahibine cüzdanını veriyor. Otel sahibi bir hafta otelinde bedava kalması için teklif yapıyor. Recep teklife ilk başta sıcak bakmasa da eski sevdiği Sibel'i görünce her şey değişiyor. Recep kalmaya karar veriyor.
Sibel.
Sibel Recep'in çocukluk arkadaşı ve Recep Sibel'i seviyor. Recep İvedik banyoya giriyor ama teknolojiye hakim olmadığından oda kartının nasıl çalıştığını bilmiyor. Bu yüzden kendi bir şeyleri başarmaya çalışıyor. Her ne kadar oradaki temizlikçi kadın Recep'e laf anlatmaya çalışsa bile Recep onun başından savuyor. Kendisi insanlardan yardım almaktan korkuyor veya çekiniyor. Recep çare bulamadığı için aşağı yani girişe iniyor. Hem de cıbıldak haliyle. Bu da Recep'in medeniyet eksikliğinin de olduğunu gösterir. Recep bu sahnede çok tuvalete geliyor ve tuvalete girse de tuvaletin kilitli olduğunu sanıyor. Halbuki kapağı ve kağıdı kaldırsa yapabilecek. En son seçim olarak saksıya işiyor. Bu da antik atalarının içgüdüsüyle yaşadığını gösterir. Recep giysi seçmeye karar veriyor. Mağazada bir kıyafet seçiyor ve bu kıyafet ile Recep kendini Recep İvedik'ten soyutlamaya çalışıyor. Kıyafetin üstünde alarm var. Recep İvedik gördüğü ilk açık büfeye daldığı gibi oradaki her şeyi tek başına yemeye başlıyor. Recep İvedik solcu gibi takılıyor. Ama eline açık büfe gibi bir imkan geçince her şeyi kendisi için alması Recep'in o kadar da tutarlı bir solcu olmadığını gösteriyor bizlere. Bu da Türkiye'deki sahte sol kesimi anlatıyor ve yemeği yiyiş şeklinin bir medeniyet eksikliği olduğunu gösteriyor. Recep İvedik açık büfeden aldığı yemekleri Sibel ve annesine veriyor. Bu da hem hayvanlar alemi sevdiğine bir şeyler getirme özelliğinin hem de Robin Hood gibi zenginden çalıp fakire verdiğini gösterir. Tabii bu oteldeki en fakir kişi kendisi olsa gerek. Sibel nereye Recep oraya gittiğinden ve Sibel sırf dalmak için yata bindiğinden Recep de arkasından geliyor ve kaptanın beş yüz çeşit balık var diye işini abartı bulup saydın mı lan diyor.
Saydın mı lan?
Bu da Recep'in abartıyı ve abartılı yaşamı sevmeyen birisi olduğunu gösterir. Recep denize dalıyor ve kayboluyor ve akşama kadar gelmiyor. Bir anda denizin dibinden çıkan Recep Sibel'e deniz kabuğu hediye ediyor. Bu da yine hayvanlar aleminde sevdiğine bir şeyler getirme özelliğinin olduğunu gösteriyor. Recep Sibel'le her karşılaşmasında aşk ile geliyor yanına. Ama sıkıntı şu ki Sibel'de o sevgiyi göremiyoruz. Bu bize Dazai'nin Otogizoshi kitabının Tik Tak Dağı masalından şu paragrafını hatırlatıyor.
Tik tak dağı. Ben geldim demiş çekine çekine. Ardından da bir sapık gibi gülmeye başlamış. Japon rock'unu karşısında görünce "Aa!" diye bağırmış tavşan. Yüzünden bariz bir tiksinti okunuyormuş. Gözleri yine mi sen geldin dercesine. Hayır, Daha kötüsü, ne işin var burada senin, utanmıyor musun gelmeye dercesine nefret dolu bakıyormuş. Dazai demişken Recep İvedik size de tanıdık geldi mi? Recep, İnsanlığımı Yitirirken kitabın ana karakteri Jozo'ya aşırı benzeyen bir tip. Sosyal normlara uymayan, insanların yaptığı şeyleri anlamayan, kendini içkiye vermiş birisi. Aşktan da anlamıyor ikisi de. Aralarındaki tek fark Recep, Jozo gibi ezik bir karakter değil. İkisini de bir hayvana benzetecek olsaydık Jozo bir sivrisinekken Recep bir ayı olurdu. Her türlü ikisi de insan değil.
Tüm olaylar bittikten sonra Recep bir şekilde Sibel'in masaj salonuna gideceğini öğrenince
Nasıl yani? Burası bizim Salih abiyle Mecidiyeköy'de gittiğimiz yüz milyona mutlu sonlu biten masaj salonlarından.
oradaki masörü bayıltıp, evet bu biraz ürpertici, onun yerine geçerek Sibel isimli kişiye masaj yapmaya gidiyor. Recep İvedik bu sefer Sibel'le arayı yapmış ve tam Sibel'e ben senin çocukluk arkadaşınım ve ben sana aşıktım diyecekken
Recep, ya sana bir şey söyleyeceğim. Ben nişanlıyım.
Sibel nişanlandığını söylüyor ve normalde karşı çıkacakken bu sefer karşı çıkmıyor ve kaçıyor. Bu da Recep'in nişanlı biriyle olamayacağını, yani namuslu biri olduğunu kanıtlıyor. Kıyafet kilidinin son sahnede olmaması Recep İvedik'in o mağazadan çıkmasını temsil ediyor. Recep İvedik bir böyleydi. Şimdi ikincisine geçelim. Recep'in konfor alanı mahallesi olduğunu görüyoruz. Recep ninesinin evine gelmiş.
Ee, ekinler dize kadar. Fener gel bize kadar. Ekinler dize kadar.
Evi biraz inceleyelim o zaman. Turuncu gerbera çiçeği gururu temsil ediyor. Ninesinin evlenmeden önce açık ve mutluyken evlenip kapanması, bu da Recep'in dedesinin şeriatçı olduğunu temsil eder. Danteller var. Bu da yine Türk aile yapısı ve Balkan aile yapısının olduğunu gösterir. Recep İvedik'in teknolojiden kendi isteğiyle uzak kalması, ninesinin bile teknolojide ondan daha ileride olması, ninesinin PlayStation oynaması
Ya nine Inter'le oynayacağına Manchester alsan orada Rooney var ya.
ve Recep'in telefonu bile zor kullanması bunu açıklar. Ninesi G T A'cıymış. Recep İvedik ninesine papatya veriyor. Papatya masumluk, yani çocukluk ve sonsuz sevgi anlamına gelir. Hakan kuzenidir. Hakan isminin anlamı liderlik, güç ve otorite demektir. Recep İvedik'in isminin anlamı ise Recep ayı savaşmayı yasaklar. Recep herkese yardım eden birisi. Recep İvedik işverene karşı komünisttir ve kendisini acındırmaktadır.
Şimdi Tuzla bana biraz uzak kaçıyor da siz acaba gün görene benim eve gelseniz.
Ekinler baş vermeden kör buzağı topallamazmış ninesinin felsefesi. Şöyle anlamı var. Birincisi, biri seni gaza getirmeden hiçbir şey yapamazsın anlamına gelen söz. İkincisi, iş yapılacağını anlayınca eksik durumuna yeni eksiklik katma, iş yapamamak için numara yapma gibi anlamlara gelir. Recep burada diyor ki kendi ayak tırnaklarımı keserim, beyazları yalarım. Bu da Recep'in bir ayak fetişçisi olduğunu gösterir. Kopernik gün merkezliğini bulan bilim adamıdır. Gün merkezliği evrenin ortasında güneşin olduğunu savunan teoridir. Recep İvedik'in bu firmada çalışması kendinin bencil tavırlarına bir göndermedir. Recep Müşterisinin pizzasını yiyor ve yarım bırakıyor. Bu da eşitliği savunan bir komünist olduğunu düşündürüyor. Recep iş ararken büyük markaları, örneğin J C B operatörlüğü veya Revolver C N C ustalığını değil süpermarket kasiyerliğini seçiyor. Bu da Recep'in büyük markalara karşı bir nefret içinde olduğunu gösterir. Müşterileri tek sıraya diziyor. Bu da Recep'in güç manyağı birisi olduğunu gösteriyor.
Arkadaşlar böyle tek sıra olalım. Gel böyle.
Recep kadına alma bunları, bunlar sana yağ yapar diyor. Yani şirketlerden daha çok insanlara önem veriyor. Recep patronlarıyla kavga ediyor. Bu da komünist olduğunun bir belirtisidir. Recep sarı önlüğü sevmiyor ve liberal sağ, yani sarı ile anlaşamayan birisi olduğunu gösterir. Onun tam tersi otoriter sol birisidir. Recep torpilci bir tiptir. Şöyle açıklayayım. Recep markette mahalleden tanıdığı kişilere alma bunları, bunlar sana yağ yapar gibisinden yardım ediyor. Ama eczanede kadını tanımadığı gerekçesiyle baya bir para kitlemeye çalışıyor. Bir kalıba sığamıyor. Formaları atıyor, kalıbına geri dönüyor. Çocukça davranan birisi. Bir anne figürüne ihtiyacı var. Bunu da hostes kızda buluyor. Türbülansa girdiğinde sarılıyorlar. Ninesi Atatürkçü, uçan kadınlardanmış.
Benim ninem ilk uçan Türk kadınlarından.
Dedesi şeriatçı. Burada bir karşıtlık görüyoruz. Recep pilota metaforik anlam taşıyan sözler söylüyor. Daha önce hiç şirkete girmediği için şirkete eve giriyormuş gibi temiz olmak istiyor. Ayağını paspasıyla bayağı siliyor. Recep'in kuzeninin şirketi yani Alaaddin AdWorks, Alaaddin masalının üç dileği temsil eden üç görev, iş, eş ve saygınlığı temsil eder. Recep toplantıya aniden geliyor. Bu da yine sosyalist komünist olduğunu gösterir. Toplantıda şu figür sosyalistlerin figürü olması lazım. Recep Hakan'a sen patronsun, ben de patron yarısıyım diyor. Komünizm belirtisi. Hiç çalışma tecrübesi olmadığı için istediği maaş miktarı yani iki yüz Y T L'de anlaşıyorlar. iki yüz Y T L iki bin ikinin asgari ücreti. Bu hayata geriden geldiği ve işle ne kadar alakası olmadığını gösteriyor. İşte şurada gel kardeşim yazıyor. Bu da bir solculuk işaretidir. Şuradaki görselde Pınar peynirin daha pahalı olması bu şirketin kapitalist bir şirket olduğu Recep'e ters. Selçuk Yaşar yani Yaşar Holding. Pınar'ın sahibi. Selçuk Yaşar şirketini kardeşiyle kurmuştur. Bu da Recep ile Hakan'ın arasında bir göndermedir. Şurada bir tane Hulk figürü var. Bu Hulk figürü yani Hulk zeka küplerine bakmıyor. Bu da yine bir günümüz eleştirisi olduğunu düşünüyorum. Ninesinin verdiği iş görevi bitiyor. Recep resepsiyona arkadaki televizyonda motion blur var diyor. Yani motion blur'ı biliyor.
Açık ve net görünüyor ki motion blur var.
Recep İvedik'in grafik tasarım bilgisi var demek. Şuradaki bonus kafa yani Ali Kerem onu bir kız ayarlamak için internet sitesine kayıt ediyor. Ve buluşmada velim ol diyor Recep İvedik. Bu da Recep'in ailevi yardıma ihtiyacı olduğunu gösterir. Recep sonradan görmüşlüğünden dolayı her şarabı deniyor. Kadınları etkilemek için yalan söylediğini görüyoruz. Ve duygu sömürüsü de yapıyor. doksanlardaki sağ sol kavgalarından dayak yememek için farklı görüşlerdeymiş gibi davranıyor olabilmesi onun bu kararsız siyasi görüşünün nedeni olabilir. Cinsiyetçi Nilgün Hoca'ya karşı. Yani saçı kısa ve ona delikanlı diyor sürekli.
Nerelisin sen delikanlı?
Ülkemi, milletimi, ırkımı sadece ben eleştiririm durumu var. Türklerin tarihini unutturabilmek için delikanlı hoca Bağdaş'ı Lotus diyor.
Hocam bu bizim bildiğimiz bağdaş pozisyonu oluyor.
Ve Recep de çok sinirleniyor. Kalkmak için halktan yani yanındakilerden yardım alıyor. Hoca devlet, yogacılar halkı temsil ediyor. İçimizdeki kötülükleri salalım deyince osurması, karbondioksitin dünyanın kötülüğünü olması ve onu dünyadan atması gerektiğini savunuyor. Recep İvedik'in şizofrenliği on bir kişiyi on dört saymasıyla başlıyor. Fazladan kişiler görüyor.
Say iki, dört, beş, on, on dört.
dört, beş, altının hayal dünyasında geçme teorisi destekleniyor. Recep'in benle misin değil misin sözü komünizm ve devrimcilik ile ilgilendiğini gösterir.
Benle misin değil misiniz Koçalı?
Recep parti için kıyafet alıyor. Kıyafetteki kızıl sarı rengi komünizmi temsil ediyor. Şuradaki Çin ejderinin anlamı ihtişamlı kudret demektir. Recep İvedik bu kostümü giydiğinde en yüksek nokta saygınlığa ve güce erişiyor. Şu Çinli abiler Recep İvedik'i Yakuza'nın Orta Doğu lideri sanıyorlar. Büyük şefin işin içinde olduğunu düşünüyorlar. Recep İvedik kürsüde hikaye anlatırken Ağustos böceğinin petrol ve kış ile ilgili sorunlar yaşaması Nazi Almanya'sını temsil ediyor. Alkışlama sahnesi sürü psikolojisi, yani ilk kişi alkışlayınca diğerleri sürü psikolojisiyle devam ediyor. Yedi tepe yazan bir Amerikan futbolcusu ve yetmiş altı yazan numarası var. Google'a yedi tepe diye arattığımızda birden yediye kadar tepeler var. Yedincisi yani Koca Mustafa Tepesi çıkıyor. Orada Sadrazam Cerrahpaşa Camisi var. Sadrazam Cerrahpaşa bin altı yüz dörtte ölüyor. O senede Genç Osman doğuyor. Barış Manço'nun Hey Koca Topçu şarkısında Genç Osman'dan bahsederken kelle koltuğundan geliyor Kars'tan diyor. Recep İvedik de Karslıdır. Recep'in ninesi öldükten sonra Recep ninesinin pilavını yemiyor. Yemeğe olan sevgisi çok fazla olsa bile ninesine olan sevgisi daha fazla. Ninesinin fotoğrafıyla konuşması şizofreninin temellerini sağlamlaştırıyor ve Recep İvedik iki bitiyor. Recep İvedik dedesini tam tanıyamadığı için dedesini gördüğü filmlerdeki yaşlılar gibi hayal ediyor. Gandalf gibi. Recep Cinci Hoca'ya gidiyor ve orada bir hasta olan çocuk ile annesiyle karşılaşıyor. Çocuğun saldırgan hastalığı var ve ikisi de hayvanlaşıyor. Kısacası Recep hayvan gördüğünde hayvanlaşıyor. Hoca parmak kırmak için bir işlem yapmadan Recep'e teşhis koyuyor. Normal cin çıkarma işlemleri böyle olamaz. Buradan hocaların sahte olduğunu anlıyoruz. Burada amacının parmak kırmak değil de Recep'in çanağı kırmak olduğunu da anlıyoruz. Sonra mahalle dükkanı Salih abi ile ava gidiyorlar. Recep hem wushu yani kılıç hem de karate biliyor. Recep olmadık şeyler görüyor ve bu da şizofrenisi olduğunu gösterir. Recep İvedik farklı boyutlarda düşünüyor. Şizofrenisi olduğu gösterir. Psikolog aslında şizofrenisi teşhis koyacakken ve Recep'i iyileştirecekken Recep cimriliğinden dolayı bu hastalıkla yaşamaya devam etti ve zamanla daha da kötü bir hale dönüştü. Şu tavla sahnesi cidden zaten şizofreninin olduğunu gösterir. Ve burada da bir çocuk gibi davranıyor. Yerlerde yuvarlanıyor. İlk üç filmde ilk defa ağladı. Bu Issız Adam filminde. Evin kapısı çalınıyor.
Zeynep yani küçük bir kız var ve Recep İvedik yirmi sekiz yılın acısını çıkartırım diyor. Bu da yirmi sekiz yıldır cinsel ilişkiye girmediğini anlıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında doğan Recep iki bin dokuz yılında otuz dört yaşındaydı. Yani cinsel bir ilişkiye altı yaşında girmiş. Recep İvedik'in küçükken cinsel tacize uğradığını öğreniyor. Üzücü bir durum cidden. Recep'in psikolojik sorununun kaynağı bu da olabilir. Zeynep'in babası Mustafa'yı arıyorlar. Mustafa'nın cenazesine gittiğini söylüyor ama Mustafa'nın bundan haberi bile yok.
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Büyük ihtimalle var olmayan bir cenazeye tek başına gitti. Mustafa ile hem benzeyen hem de aynı isme sahip olan birisinin cenazesine gitmesi çok düşük bir ihtimal. Bu da yine Recep'in şizofren olduğunu gösterir. Bipolar bozukluk olabilir. Duygu değişimleri çok hızlı.
Kapat lan hadi ya yeter.
Zeynep manipülasyoncu birisi. Bir yıldır yatağı değiştirmeyen Recep'e yatak yaptırdı. Recep ölmekten korkuyor. Rüya sahnesinde Allah'ım yalnız öleceğim ben diyor. Recep yalnız ölmek istemediği için Zeynep'in yanında kalmasını istiyor. Recep'in geçmişi çok sağlam. Üniversite düzeyi temel matematiği yazı yazmadan bile yapabiliyor.
on sekiz bölü pi kederden denklemine göre iki x çarpı on yedi karı.
Burada Recep Hoca ile bir tartışmaya giriyor ve halkı galyana getiriyor. Devrimci bir yapısı var.
Bu adama bu kadar prim vermeyin ya. Ya vermeyin ya.
Babası da Recep gibi kro ve hayvan olduğunu öğreniyor.
Ana benim babamın resminin ne işi var senin bilgisayarında?
Recep ateşini söndürüyor kütüphanecinin.
Ateşini alırım.
Nerede yaptı bilmiyoruz tabi. Recep İvedik kitapları bazılarını beş T L, bazılarını doksan T L'ye satıyor. Serbest piyasacı olduğunu gösterir. Recep İvedik kendi yaşını tutturamayan birisi. Bir otuz dört diyor, bir otuz beş diyor, bir otuz yedi diyor. Kendisi de bilmiyor yaşını. Kendisi beyaz kuşak olsa bile siyah kuşak kadar güçlü olduğunu siyah çoraplarından görüyoruz. Recep'in kıyafetleri özel dikim olduğunu, kimsenin arkasında ejderha sembolü yokken Recep'in ejderha sembolü olmasından anlıyoruz. Recep'in İngilizcesi de iyi. Galatasaraylı olduğunu buradan öğreniyoruz. Recep tiyatro ile sinema arasındaki farkı bilmiyor ve patlamış mısır yiyor. Recep gerçek ile yapmacık arasındaki farkı da anlayamıyor. Yani direkt tiyatroyu gerçek sandı ve olaya dahil oldu. Burada normalde bir şaka var ama T C K yüz yirmi beş yüzünden söyleyemiyorum. Behlül güleç yüzlü ve cömert insan demek Arapça anlamında. Recep de keçisine Behlül adını koyuyor. Evet efendim, Recep İvedik üç de bitti. Şimdi kısaca Recep İvedik'i anlatalım. Kısacası Recep İvedik karakteri çocuk gibi düşünüyor. Ama vücudu öyle değil. Dünyaya uyum sağlayamıyor. Dünyanın ona uyum sağlamasını istiyor. Hafiften sosyalist ve sol otoriter konumunda. Recep İvedik yardım etmeyi amaçlayan, asla kötü düşünmeyen birisi. İlk filmde kızlar arabasına akü deyince Recep İvedik düşünmeden verdi. Niye mi? Abaza olduğu için falan mı? Hayır, o sadece yardım etmek istedi. Recep İvedik ikide Recep Ali Kerim ile kız bulmak için internete girdiğinde neden kız arıyor? Abaza olduğu için falan mı yine? Hayır, ninesine verdiği önemden dolayı. Recep İvedik Türk halkı tarafından komik, bel altı şakalar yapan, nar çeken, osuran, geğiren hayvan birisi sanıyor. Belki gerçekten öyledir. Ama sonuç olarak Recep yardımsever birisidir. Bütün hayvansı bedenin altında minicik bir çocuk gibi. İnsanlar güler diye osurup geğirmiyor.
Öyle istediği için yapıyor. Recep depresif ve yalnız bir adam. Birinci filmde Sibel Recep'in nişanlı olduğunu söylediğinde Recep sus ben ne olacaksın demiyor. İlk defa kendisi çaresizliği anlıyor ve başaramayacağını da anlıyor. İkinci filmde ninesi ölünce iyice çöküyor. Üçüncü filmde zaten delirmiş ve şizofreniye doğru ilerleyen bir adam. Recep İvedik dört, beş, altı ve yedinci serilerinde şöyle bir halk teorisi var. Recep İvedik dörtten yediye kadar hayal dünyasında yaşıyor. Örneğin dördüncü filmde Recep İvedik Survivor şampiyonu oluyor. Ama beş, altı ve yedide onu kimse tanımıyor. Altıncı filmde olimpiyat şampiyonu oluyor. Ama yine onu altı ve yedide kimse tanımıyor. Her neyse. Ya büyük bir ihtimalle Şahan Gökbakar bile bu kadar derin bir anlam koymamıştır. Buradan videoya yardımcı olan Utku'ya çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik OptionalEfes kaçar.